İzle abi. İzliyor mu Edward? Karakteri aldım ve gidiyorum.
Karakter.
Adem abi ne dedi? Var ya. Onun için alırım ben, biliyor musun?
Bak.
Şablon çıkar var ya. Sana istediğin her
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün tekrardan efsane bir elmas harcama videomuz var. Bugün yanında Yakup var, zaten şeyden tanıyorsunuz arkadaşlar. FreeFire öğretiyorum lan. Şimdi bugün Yakup'la birlikte elmas harcayacağız. Videomuzu bitirdik. Şimdi de elmas harcamamız var. 3371 sayılar biraz cenabet, biliyor musun? Hemen o zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle şans otomatına şey geldi. Yeni bir kostüm ve yeni bir tane Scar deseni.
Oy oy.
Gitar veriyor. Bu arada MP40 var ama biz bunu almayacağız. Güzel kostüm değil mi? Şu eli şeye benzemiyor mu Tohur?
Tabii efendim.
Bir bunu alacağız. Bir de arkadaşlar yeni gelen bu Scar'ı alacağız. Ateş hızı 2, zırh delme 1.
Zırh vermiyor.
Şimdi mevcut diyor.
Özellikler aynı.
Bunu çıkaralım. Bunu çıkaralım. Bu iki tane cenabeti çıkaralım. Şimdi ilk 9'u ben yapıştırıyorum.
Ama
Karakteri alıp gidiyorum kardeşim. İzliyor musun?
deseni o kadar güzel değilmiş. Şeyi güzel de, özelliği güzel de.
Ha desenin kötü. Sıra sende bas. 19 bas. Onu çıkar var ya. Ananı satayım.
Bir tane de kaçtı.
İzle abi. İzliyor mu Edward? Karakteri aldım ve gidiyorum.
Olamaz. Olamaz.
Adem abi ne dedi?
Karakter aldık da önemli olan silah almak değil mi?
49 elmasa. Önemli olan silah aynen. Bunu boş ver. Bas bakalım 100 elmas.
Bak.
Aha totem yapıyor benim gibi. Çıksın var ya, ben senin o totemini yapacağım.
Bak çıkıyor.
Ananı satayım.
Bak dedim.
Şimdi
Vermeyecek bak. Yine vermeyecek.
sıra sıra bakalım kimde verecek. Bende mi sende mi? Bende abi.
Ben de verecek.
Bu neydi? Çanta, gardiyan çantası.
Bu kadar basit.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. İlk Scar'ımızı aldık.
Kaç elmas çıktı?
İlk Scar ne lan? Nadir. Ya idare eder.
Aslında şuraları güzelmiş.
Şuraları güzel. Boş.
Oğlum burası zaten full aldı.
Şimdi arkadaşlar buradan belki bu ifadeyi çıkarırız. Ben bu ifadeyi beğendim.
Şey ne gelmiş? Atölye ne gelmiş?
Atölyeye bu var. Bunu bir tane 5 yapıştırsana şansını.
Oğlum atölyede çok kötü şeyler artık geliyor ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Şunun şu göz yeri var ya. Onun için alırım ben, biliyor musun?
Bak.
Şablon çıkar var ya. Sana istediğin her şey...
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
<laughs> Bir de iki tane gelmesi yok mu? Bekle. Bekle. Tamam.
Abi istediğin her şeyi alacağım dedim. Allah'tan tam diyemedim kardeşim.
<laughs>
Bu arada öyle bir şey yok. Aslında alabiliyoruz ha Yakup. Alalım mı? 3 artı 1.
Al işte.
Bunu alalım mı?
Sen mi?
Bunu da alalım arkadaşlar. Çünkü ben buradan alacağım 7 artı 3. Ama buna da ne bileyim gerek yok bence ya. Yani gözü güzel ama
Aslında şunu da alabilirim.
2 artı 4. O 4 artı 2 alacağım.
Şöyle bir totem. Aa 3 tane varmış şablon.
Hadi be. Ciddi misin? Ciddi misin oğlum?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ananı satayım. Hadi.
Bak yine 2 tane orada dur diyor. Bak.
Hadi hadi yani sen cenabetsin bu arada.
Bak her yer
Ananı satayım ya. Bir şablon ver lan.
bir şablon. Tamam.
Yes evrim.
Bak bilerekten öyle yapıyor ya.
Abi sevindim biliyor musun ben?
Bak bilerekten öyle yapıyor.
Bir dakika lan. Bir dakika dur. Şöyle birazcık şey yapalım. İfade çekelim. Oyun şu an bug'da. Yapıştır. 5'te.
Tekte çıkartayım mı?
Sen tekte çıkar var ya.
Dur basmadım. Aa, tekte çıkıyor mu?
Ben başka bir şey demem. Çıkar tekte sonra gel beni çıkar. Tamam. Hadi bir tane şablon ya. Hadi lütfen bir tane. Ya Yakup cenabet misin kardeşim? Yakup 600 elmas var. Yapıştır.
Hadi bakayım.
Abi bir tane. İlk de verdi sonra veriyor.
Bak totem yapayım mı?
Sıçtık sen yapma. Oğlum onlar da... <laughs> Ha tersini yapıyor.
Bak bak.
Sen çıkar var ya. Yani.
Çıkacak. Hepsinden ben.
Abi izle.
Tak.
Bu kadar basit. Ne uğraşıyoruz 2 saat? Al verdi. Yes be! Ananı satayım.
Oh.
<laughs> Oğlum böyle eşek gibi veriyorsun. Eşek. He pardon verene.
Oğlum gerçi baksana elmasımızı bitirdi.
Şey seves. Abi son elmas ya. Basamıyorduk ha bak.
Aynen. Bak 19 200 elmas.
Aa güzel güzel. Ben bunun gözünü daha çok beğendim. Bu mesela.
Yeşili biraz daha sade duruyor.
Bak bu daha güzel ama bu.
Harbiden bir şunu aç bir.
Bu.
Lan yıldırım aldı.
Ama 5 artı 2. Evrim çıksa bunu alalım. Arkadaşlar hayırlı olsun alalım. Olsun diyelim. Alıyorum kardeşim. Hayırlı olsun bunu da. Hayırlı olsun. Bugün yeni veren ya. Şimdi açalım. Kuşlar. Bunun göz bandı için yani. Oğlum bu gözlük ne ama? Ha gözlük var.
Gözlük şeyde.
19 elmasımız kaldı. Şuradan şunu
Bir de şey çıkar.
neyi çıkarayım? İki tane şey söyle. Sen kendin söyle. Onların çıkarırsak belki kendin seç.
Bunu çıkartayım mı?
Kafana göre seç. Bir tane daha seç istersen. O pet mi olsun? Tamam. Şu gelecek. MP40 gelsin. Kardeşim yapıştır 49. Son iki hakkımız var. Ya sende ya bende. Aynen son iki hakkı. Ananı satayım. Gitar. Gitar.
Her geldi ya.
Yok ama yapacak bir şey yok.
Şunun gelmesinden iyi gidiyor.
Yapıştırıyorum. İzliyor mu? İfade izliyor mu kardeşim? Başını izle. Başka burada ne var? Bu alınmaz. Silah otomatında bu var. Bunu çeviremiyorum lan. Bunu da çıkarmaya çalışalım arkadaşlar. Bir tane onluk yapıştırdım.
Masa var. Masa bu isabet.
Sarayın.
En iyileri bence. Hız da var ama.
Tabii tabii.
Şimdi bak iki tane verdi. Burada ne var? Bir tane daha.
Onu alman için bir tane daha çevirmen lazım.
Tamam geldi.
Sen onu çıkar var ya. Aha bir tane yandı.
Tamam ne?
Bir tane yandı. Çöp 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 çöp.
Kesin süreli gelecek.
Diyelim.
Sınırsız.
Şimdi izliyor musun? Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu kadar basit.
Biz niye totem yapmıyoruz?
Oğlum bunların totemini ben biliyorum.
Bak kaç tane? İki tane çıktı.
Verdi yani, anladın mı? Bak ben hissederim. Bir şeyin çıkacağını varsa hissediyorum bak.
Tabii efendim.
Ona basmıyor. 7 günde basma. Helal. Tara yapıştır. Ha taraya bassın oyun sansın ki onu istiyorsun.
Tarayıp aldı. Kaç tane geldi lan?
4 tane.
Abi.
Oğlum.
Bu benim işim ya.
<laughs> Abi. Vallahi bu çocuk totemci çık. Oğlum sen bugün şanslısın ha. Vallahi çıkardı. Arkadaşlar hayırlı olsun alırız. 40 tane şeye.
Al şunu.
Al al içinde kalmasın ha.
Ha tam 9 tane oldu. Abi aslında.
Hasar 2. İsabetli bir. Gayet güzel lan.
Daha iyi.
Evet, bakalım başka elmas harcayacak bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar böyle güzel bir elmas harcaması oldu. Zaten buradaki hepsinin çoğu şeyini aldık. Bir elmas harcamanın sonuna geldik. Kostüm aldık. Bir de bir tane daha kostüm aldık.
Aynen iki tane.
Scar aldık.
İki tane de silah aldık.
M14 aldık. İfade aldık mı? Öyle bir şeyler aldık.
İfade almadık herhalde.
İfade almadık galiba aynen. Ama Scar güzel bence kullanılır.
Basmadık çünkü.
Ben böyle sade Scar'ları daha çok seviyorum bu arada.
Scar'ı bir de şey. O diğeri neydi?
M14.
Ha o da senin için iyi oldu bence.
O da güzel oldu.
Hasarı var.
Şu göz bandı da çok iyi.
Bu elbise zaten felaket.
Elbise fena. Elbise fena. Ama şu adam şu arka tarafı etek gibi oluyor ya.
Aşırı.
Bu olmasa daha güzel olur.
Ha.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Olabilir.
Evet arkadaşlar bugün sonuna geldik. Daha çok videolar için video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolar için beğenin Yakup'a daha çok. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Vay vay.
The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my.